Şimdi vefa zamanı.
WEFA İnsani Yardım Organizasyonu olarak kış kampanyalarımız çerçevesinde bugün Şanlıurfa'dayız. Şanlıurfa'da nasip olursa sizlerin emanetlerini, sizlerin iyiliklerini, sizlerin vefasını gerçek muhtaçlara ulaştıracağız. 1533 öğrenci kardeşimizin ihtiyaçlarını tamamlayacağız. Botu, ayakkabısı, montu, eldiveni, atkısı, beresi onlara bir sizlerden giden iyilik paketi olacak. Yetimlerle buluşma projemiz. Yetimlerle buluşacağız, yetimlerle oyunlar oynayacağız, yetimlerle güzel türküler, şiirler söyleyeceğiz.
WEFA İnsani Yardım Organizasyonu olarak kış kampanyası çerçevesinde Türkiye'deyiz. Türkiye'de 11 farklı ilde 400 okulda 12 bine yakın öğrencimize, ihtiyaç sahibi, muhtaç olan öğrencilerimize atkı, bere, eldiven, mont ve bot dağıtımı yapıyoruz. Bu çerçevede de bugün Şanlıurfa'dayız. Kış kampanyamız çerçevesinde emeği geçen tüm vefalı dostlara, hayırseverlere, bağışçılarımıza teşekkür ediyoruz. Kış kampanyasının Türkiye ayağında bize destek olan Türkiye Diyanet Vakfı'na, valiliklerimize, belediye başkanlarına, il ve ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine teşekkür ediyoruz.
Birçok yetimimizin ihtiyacını karşılamaya yönelik programlar düzenlediler. Ben bu katkıları, destekleri yetim çocuklarımız başta olmak üzere ihtiyaç içerisinde olan insanlara yönelik yaptıkları katkılar için Vefa'ya teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Ve onlar aracılığıyla Almanya başta olmak üzere Avrupa'daki kardeşlerimize de Urfa'dan, Urfalı kardeşlerimizin gönül dolusu sevgilerini, muhabbetlerini gönderiyoruz.
Ev sahipliği yaptığı için tekrar WEFA'ya teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Şimdi vefa zamanı.